Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte WolfTeam oynayacağım.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Büyük kurt, ilk kan. Tam kafadan, ikili combo.
Savaş kurdu.
Üçlü combo, süper kurt. Mavi takımda ölen yok. Kan kurdu.
Onu alayım derken o geldi vallahi ya. Ya
Mavi takım önde, kazanıyor. Tam kafadan, büyük kral, kral benim.
nereye geliyorsun düz düz sen? Vuramadım vallahi en sonuncusunu.
Mavi takım önde, kazanıyor. Büyük kurt. Tam kafadan.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Şuna bak şuna.
Süper kurt. İkili combo. Kan kurdu. Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi
Sinsi atak. Canavar.
Değmedi lan. Güzel geçirdi vallahi.
Karşılaşma başlıyor. Mavi takım önde, kazanıyor. Büyük kurt.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm.
Bak bak bak.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Niye sıkmadım?
Tam kafadan. Süper kurt.
Senin bekleyeceğim ben ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları
on üç canım var zaten, gelsene. Az daha bekleyeydin.
Bütün düşmanları yok.
Arkamdakine bakayım derken
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. İkili combo.
Savaş kurdu.
Üçlü combo. Süper kurt. Dörtlü combo. Kan kurdu. Rakiplere ölüm. Beşli combo. Canavar. Mavi takım önde. Kazanıyor. Ölüm kurdu. Uzman kurt. Rakiplere ölüm. Tam kafadan.
çıkanı indirdim vallahi.
İkili combo. Mükemmel kurt.
Çık çık sen çık da hala oradan çık.
Üçlü combo. Bütün düşmanları yok edin.
Allah senin cezanı versin.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt.
Çıkaracağım mı?
Sinsi atak. İkili combo.
Bak bak bak.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Diğerinden korkuyorum bak. Sinsi. Yapacak bir şey yok.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Yedi.
Büyük kurt. İkili combo.
Savaş kurdu.
Üçlü combo. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ha senin duvarını. Bak o da oradan. O da oradan.
Bütün düşmanları Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. İkili combo.
Savaş kurdu.
Yakaladı lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt.
Savaş kurdu.
Birisi de üstte.
Bütün düşmanları yok edin. Tam mavi takım önde. Büyük kazanıyor. Rakiplere ölüm. Sinsi atak. İkili combo.
Savaş kurdu.
Bak bak bak. Lan ne oluyor? Bak.
Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Beni bir rahat bırak. Aşağı düştü zaten.
Mavi takım önde.
Salak.
Kazanıyor.
Bekle orada bekle.
Son bir dakika. Tam kafadan. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin.
Bu bize niye bir adam gelmedi? Acaba?
Son yirmi beş saniye. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ben seni
Son on saniye. Bütün düşmanları yok edin.
yanında diye bak. Önümdeki adamı görme, yani şey sıkamadım yani. Süper.
Bütün düşmanları yok edin. Görev tamam. Kazandık.